Arkadaşlar, N G Stone Kütahya Seramik'in porselen markası. Biz de Adana'daki deposuna geldik. Burada numuneleri büyük taşlar halinde görmek istedim. Bakın, inanılmaz bir depo. Çok büyük bir depo alanı var, görüyorsunuz. Yani bütün taşlar hemen hemen var burada. Genelde ben mutfak yaptıktan sonra mutlaka müşterimi böyle bir depoya getiririm. Çünkü neden? Burada taşların büyük halini görmek lazım. Bakın, görüyor musunuz? Bazen böyle küçük numuneler oluyor ya. Onlardan bir şey anlaşılmıyor. Mesela bakın, şurada şu kadarcık bir alana bakınca müşteri bazen bu taşı beğenmeyebiliyor. Ama böyle büyük damarlı halini görünce burada anlıyor olayın nasıl olduğunu. Yani bittikten sonra, yapıldıktan sonra nasıl olduğunu gör, daha iyi görmüş oluyor. Bakın, görüyorsunuz, böyle damar yoğunluğu az olanlar var. Böyle damar yoğunluğu yüksek olanlar var. Bir sürü taş numunesi var burada. Siyahlar var. Farklı malzemeler var. Yani en güzeli, hani soruyorsunuz ya, Mustafa abi nasıl seçiyorsunuz? Porselenleri beğenirken neye dikkat ediyorsunuz? İşte yerinde görmek lazım. Bakın, bu çok güzel mesela. Şurada farklı tonlarımız da var. Buradan gelip beğenip müşteriyi yönlendiriyoruz. Bakın, görüyor musunuz? Çok güzel numuneler var. Yani yok yok diyebiliriz. Burada hepsi var. Şu an Adana'dayız arkadaşlar. Adana'da N G Stone'un deposundayız. Bakın, şu taş da çok güzel. Hani bizim o krem mutfağımız var ya, onun taşını sormuştunuz. Bakın, bu taş ona çok yakışıyor. Bu taşı da çok beğeniyorum. Bunların isimlerini, kodlarını, adlarını buradan öğrenip hatta kapak numunelerini getiriyoruz. Böyle yanlarına koyuyoruz kapakları. Hani yakışıyor mu yakışmıyor mu diye bakıyoruz. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. Ben mutlaka yani mutfak yaparken veya başka bir detay, merdiven basamaklarında kullanılabiliyor. T V ünitesinin arkasında kullanılabiliyor. Mutlaka müşteriyi buraya getiririm. Buradan seçir, seç, seçim yapmak gerekiyor. Yani büyük taşı görmeden bu tezgah olayını ilerleyemiyoruz. Bakın, çok güzel renkler var. Görüyor musunuz? Mutlaka siz de mutfak yaptırırken küçük numunelerle ilerlemeyin. Bakın, bu da çok güzel. Görüyor musunuz? Çok güzel taşlar var. Yani koyu renkler, açık renkler. Porselen artık yani kuars taşın önüne geçti. Biz şu anda yüzde altmış yetmiş porselene döndük arkadaşlar.